Çıkmış. Ben bunu açayım ya da şaka yapayım. Tamam koyayım şimdi. Çiçekli olan da bulayım.
Rüya, ödevlerin bitti mi senin? Az bir şey var mı? Bitti mi? Gel birlikte bir kontrol edelim anneciğim. Hadi onları. Aklımızdan çıksın gel.
Bir tane var da İngilizce.
Ne ödevin var İngilizce'de?
Yapıştırma.
Ha, ne yapıştıracağız?
Şunu
Bunun yerde ne işi var ya? Ne yapıştıracaksın?
böyle şey yaptık ya.
Ha.
R, R, S.
Aa. Bu ışıklar yanıyor ama bana mı öyle geliyor? Bak pili az kalmış bunların, az yanıyor. Annem niye açtın?
Ben açmadım ki.
Kapatalım bunu şöyle. Ha.
Anneciğim ben açmadım ki bunları hiç.
Ha. Nasıl ben açmadım annem? Kim açtı? Sen açmadıysan. Senin odan kızım burası.
Anne ben açmadım gerçekten.
Açtın. Tamam neyse açtın unutmuşsundur. Ha bir bu kaldı İngilizceden diyorsun. Bunları hallettim. Ben şunların artı eksi.
Ezberledim anne bak.
Vallahi.
Eye, ear, nose, mouth, shoulders.
Aferin sana, her şeyi öğrenmişsin valla. Ben bunları kontrol etmeye başlayayım o zaman. Evet bunlar tamam, hepsini kontrol ettim. Artık Rüya gelip çantasını hazırlayabilir. Bunları buna koyacak. Bu ne? Atasözleri anlamı falan filan. Tamam benim işim burada bitti. Rüya anneciğim. Hallettim anneciğim kontrol işini. Çantanı toparlayabilirsin. Aferin hepsi doğru kızım. Çak bakayım kocaman bir çak. İşte bu. Ben de geleyim mi yardıma?
Hayır.
İstediğin bir şey olur. Şey yaparız, hallederiz. Kalemleri falan. Bu ışıklar yine açık Rüya. Yine açmışsın anneciğim.
Anne gerçekten ben açmadım.
Ödev yaparken kapat anneciğim oradan ışığı.
Yemin ederim.
Nasıl ben açmadım Rüya? Ben de.
Evet ben bugün bu ışıkları görmedim bile, yemin ederim.
Dur bir dakika o zaman. Rüya ben de hiç ellemedim bu ışıkları. Kim açıyor?
Allah'ım sen bana yardım.
Kendiliğinden açılıyor olsa kapatma düğmesine basıyoruz. Allah Allah. Ne oluyor ya bu evde?
Acaba bozuldu mu? Kendi kendine açılıp kapanıyor.
O zaman da tuşuna bastığımızda da kapanmaz ki. Allah Allah ne oluyor olabilir acaba? Bak bir heyecanlandım şimdi. Ha, aklıma bir şey geldi benim. Bir yere saklanıp beklesek mi acaba? Süper fikir. Geç sen şuraya saklan. Ben de kapının arkasında bekleyelim.
Bekle. Gir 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 gir. Bekleyelim. Rüya hala yok gelen giden. 10 dakikadır burada bekliyorum kendi kendime.
Kukuk.
Guk guk ne ya? Hala yok, Allah Allah. Neyse ya, boşuna uğraşıyoruz. Yok demek ki kimse.
Aa anne ben sıkıştım.
Sıkıştın mı? Nasıl sıkıştın? Tut. Tut.
Anne, anne kaldım.
Allah la Allah. Evet işte bu kadar. Çıktın.
Anneciğim.
Efendim kızım.
Benim çantam hazır, sulumu da koyalım şimdi.
Aferin sana. Sorumluluk nedir? Nasıl? Hadi gel beraber koyalım. Ben de çantanı bir kontrol edeyim mi? Gerek var mı? Kontrol etmeyeyim mi hiç? Ne diyorsun? Ne olur ne olmaz ya. Allah. Işık yine açık. Allah Allah, nasıl açıldı? Kapan. Açıldı. Anda açıldı. Rüya ne oluyor? Ne oluyor?
Şuradan bir sallantı geliyor ama.
Birisi... Bu ışık niye? Rüya bu ışık kapanıyor açılıyor. Ne oluyor ya? Kendi kendine nasıl açılıyor? Kumandası nerede? Yok.
Buradan gidiyor.
Ya Rüzgar sen miydin?
Rüzgar!
Oğlum ödümüzü patlattın ya. Gel buraya gel.
Ya Rüzgar ya!
Ya of, tabii ki de Rüzgar'ı nasıl düşünemedik en baştan beri. Ama bir şey diyeyim mi? Şakaysa harikaydı. Ödümüz patladı.
Evet.
Böyle bir sorguladık kim yapar falan.
Ama ben bunun bedelini vereceğim.
Bakalım ne yapacak?
Çok güzel vereceğim hem de.
Sen ne yapacaksın? Onun odasında dolabın içine mi saklanacaksın? Gece kalkıp tıkır tıkır dolabı mı oynatacaksın? Ne yapacaksın?
Hayır hayır.
Ya ödümüzü patlattın Rüzgar. Söylesene anne ben yapıyorum diye. Ama haklı, hiç sormadık ki ona sen mi yapıyorsun diye. Gir gir. Işığı kapatayım ben de. <gasps> Ay çok güzel görünüyor böyle ama. Rüzgar. Rüzgar diyorum sana. Koltuğa otur, acil toplantı zamanı. Bak sana şimdi ne göstereceğim. Geç geç geç. Hazır mısın? <gasps> Rüzgar şuna bakar mısın? Korkunç görünmüyor mu gerçekten? Allah kafası koptu. Gel buraya. Kafanı düzeltelim önce senin. Rüzgar bu senin yeni örümceğin. Tamam, tarantula galiba bu değil mi?
Ama bari böyle yapalım.
Şatı.
Yani şaka yapacağız.
Rüyaya şaka yapalım bununla, tamam. Nereye koyalım peki sence?
Kıtı kıtı geliyor.
Burası olursa hiç şey kalmaz. Öncelikle buna bir isim bulalım. Tamam, ver bir.
Abla ben buldum.
Ne?
Fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi. Bu kadar kafası burada, dur kafasını. Bu kadar çirkin bir şeyin adının fıstık ezmesi olmasına mı karar verdin?
Evet.
Bence güzel de bir isim.
Fıstık ezmesi, fıstık.
Ayrıca çirkin olması, onun korkunç olması, görünmesi korkunç olduğu anlamına gelmiyor değil mi?
Fıstık ezmesi, fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi.
Tamam, fıstık ezmesi. Şimdi fıstık ezmesi.
Merhaba fıstık ezmesi.
O fıstık olsun, bu ezme <laughs> olsun. Merhaba fıstık ezmesi. Şimdi seninle Rüya'ya bir şaka yapacağız. Eğer sen de hazırsan. Rüzgar nereye koyalım biliyor musun? Yatağına koyalım. Ne dersin?
Yatağından böyle küçücük bir şey görünsün. Gel. Şimdi bak, görev dağılımı yapıyoruz. Ben Rüya'yı alıp, tamam mı, mutfağa götüreceğim. Mutfakta sana yardıma ihtiyacım var. Salata yapacağız diyeceğim. Ben onu alıp götürünce sen yatağına gizlice koy. Anlaştık mı? Korkacak mı sence? Ödü bile patlar. Hadi çek o zaman. Başlıyoruz. Ben
Ben öyle bir başladım. Ya.
İkisini beraber yan yana koy. Tamam. Ben Rüya'yı alıp gidiyorum. Sen odaya koyma işi sende, tamam mı? İşin bitince de bana şöyle diye seslen. Fıstık ezmesi olsa ne güzel giderdi diye bağır bana, ben anlayayım, tamam mı? Bu aramızdaki parola, tamam mı? Kıpıs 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 göz kırptım sana. Evet, ilk görev bende. Rüyayı alıp mutfakta yardıma ihtiyacım var deyip onu mutfağa götürüyorum. Rüya, neredesin? Ne oldu ya?
Elimi.
Elini mi toplarken saçını? Ya ben de tam onu diyecektim. Bir saçını topla da anneciğim. Mutfakta sana ihtiyacım var. Ben pilavı yapayım iftar için. Sen de bir salata yap. Marul doğrayalım sadece. İstersen soğanla maydanoz da var. Havuç rendeleyebiliriz. Of, mis gibi bir salata yaparız. Ben de pilavı yapayım. Bana yardım edersin değil mi? Hadi gel anneciğim, birlikte gidelim yapalım. Sen doğramaya başlamadan önce ben şu Rüzgar'a bir bakayım mı anneciğim ya? Ne yapıyor, ne ediyor bir kontrol edeyim. Sen de o sırada marulları güzelce yıkadın bak. Doğramaya başlayabilirsin. Bakalım Rüzgar halletti mi görevi başarıyla tamamlandı mı bir kontrol edeyim. Hii, ay vallahi gerçek gibi görünüyor. Ödüm patladı. Kafasını koymamız da bence güzel olmuş. Böyle daha gerçekçi görünüyor. Şimdi gideyim mutfakta Rüya ile işim bitince onun odasına göndereyim. Bakalım ne yapacak.
Annem.
Efendim annem.
Salata bitti. Ben odama gidip birazcık müzik dinleyebilir miyim?
Ellerine sağlık. Tuz, limon, zeytinyağı yaptın mı? Tamam, süpersin. Yapmadın mı? Tamam olsun. Zaten sofraya otururken iftara yakın yaparız. Hadi bakalım yürü. Allah bakalım ne olacak şimdi.
Anne! Anne örümcek! Anne! Anne! Anne!
Ne oldu, ne oldu?
Yatağımda örümcek var. Hem de bu kadar.
Yatan. Bu kadar mı? Ciddi misin? <laughs> Orada biri yok. Nasıl örümcek var? Gel birlikte bakalım.
Ya ne gülüyorsun anne?
Annem örümcek değildir o ya. Ne Rüzgar, Rüyanın yatağında örümcek varmış. Koş.
Bak!
Bakıyorum. Allah'ım gerçek bir örümcek.
Anne!
Rüya gel gel, fıstık ezmesi o. O bizim yeni ev arkadaşımız. Gel bakalım küçük.
Bunun kafası yok.
Evet, kafasız bir fıstık ezmemiz var bizim.
Bunun kafası yok. Bunun adı fıstık ezmesi değil.
Ne olsun onun adı?
Bunun adı artık
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bu Kara Yıldız mı?
Kara Yıldız. Ha.
Ben bir şey itiraf edeyim mi? Bence fıstık ezmesi.
Ama bunu ben fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi çok güzel bir isim. Bir de korkunç göründüğü için ona hep böyle kötü isimler veriliyor. Böyle örümcek mörümcek böyle.
Gel bakalım fıstık ezmesi. Kara Yıldız dedim, kara.
Fıstık ezmesi. Bak kara yine yani böyle hep kötü. Ne kadar fıstık ezmesi tatlı.
Niye kara kötü mü? Siyah kötü bir renk mi?
Siyah güzel bir renk ama kara deyince böyle sanki daha böyle korkunç gibi oluyor. Ama fıstık ezmesi başlı başına güzel.
Gökkuşağı. Muz.
Arkadaşlar fıstık ezmesi ismini beğenenler yok ya başka bir şey koyalım şu olsun bizim yeni örümceğimizin adı diyenler herkes yorumları bekliyoruz.
Mandalina. Çilek. Papatya. Aa, buldum. Aa, buldum.
Videomuzu beğendiyseniz efendim.
Piyatro.
Hayır, fıstık ezmesi.
Piyatro.
Piyatro ne be?
Piyatro. Tiyatro.
Tiyatro diye isim mi olur? Hayır, fıstık ezmesi.
Bu da neydi?
Ne oldu Rüzgar? Rüzgar? Ne oldu annem? İyi misin? Neydi o ses? Rüzgar o ses neydi?
Bak buraya.
Bakayım oraya.
Kumbaram kırılmış.
Aa, kumbara kırılmış. Annem niye böyle oldu Rüzgar?
Ya ben balıklarla konuşuyordum. Yanmaya da şey, yanmaya şuradan yanmadım.
Bunlarla oynarken mi düştü?
Evet.
Sen yapmadın mı? Sen korktun mu peki anneciğim?
Evet. Şu kolumu şuraya uzatmıştım.
Şunu gel bakayım.
Sonra sen bir gelir misin aşağı?
Bir şey soracağım. Evet bence de bir aşağı in. Anneciğim bir su içmek ister misin? Korktun mu?
Korktum.
Su içelim mi? Bir gel.
Anne ben şöyle sandım.
Nasıl sandın?
Ya da buraya saklanacaktım.
Peki bir şey soracağım. Kumbara sadece paralar mı döküldü acaba? Komple kırıldı mı? Bir fikriniz var mı?
Bence komple kırıldı, yoksa nasıl hepsi dökülecek?
Evet o yüzden Rüzgar in. Şunu şöyle çekelim.
Ben şeye korkmadım. Hadi düşsün, kırılsın. İstiyorsan bütün paralarım çöp olsun. Ben kardeşimin kafasına düştü sandım.
Ya sen efsanesin. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de sen düştün sandım. Çok korktum.
Ben kardeşimin kafasına...
Dur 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 sen inme oraya. Aşağı in bana yardım edin. Oğlum nereye gittin?
Burayı...
Hemen oradan çık. Anneciğim neden çıkarttım seni oradan biliyor musun? Kırıldıysa kumbara orada şeyler var. Kıymık derler. Ne onun adı? Ahşap parçaları var. O parçalar ayağınıza batarsa sen de geçme o tarafa. Şimdi bana yardım edeceksiniz. Önce bir balığı buradan alalım. Evet şimdi bunu şöyle çekeceğiz. Nasıl yapacağız?
Ben yardım edeyim.
Allah güce bak be. Evet bu buradan çıkmıyor.
Bir saniye.
Ne yapacağız?
Ben halledeceğim.
Eyvah eyvah. Allah vallahi bayağı kırık var.
Aa, böyle güzel oldu.
Dur şimdi ben şuraya geçeyim. Araya Allah zor sığdım. Kırıklardan ziyade Rüya senin de maşallah bayağı paran varmış. Rüzgar şimdi bana yeni bir tane kağıt parayı mı al bakalım.
Şuradaki parayı verir misin kağıt parayı? O 1900.
Bu eski, evet 1900'lü yıllardan kalan.
Bak. Allah
Rüzgar bunda kıymık var. Bunu elleme. Şimdi senden bir şey istiyorum. Neydi o? İnekli şeyimiz var ya, onu getir. Ben sana buradan para vereceğim. Sen ineğin için atacaksın. Yeni kumbaramız inek.
Ama bu paralar benim sayılır ha. <laughs>
Senin de aman olacak zaten, hepimizin parası değil mi anneciğim? Aşk olsun. Evet, ineği getirelim ve bunları koyalım oraya.
Ay niye öyle anneymiş be?
Getirdin mi? Heh, ver bakalım. Sen tut bunu. Ben paraları veriyorum şimdi.
Nasıl açacağım?
Allah. Işık gitti. Heh, dur geldi.
Ana açık değil şu anda.
Al. Al paraları. Koyacaksın içine.
1, 1, 1.
Rüya sen de yardım et anneciğim. Ben paraları şuraya taşıyayım. Sen de Allah sıkıştım burada. Allah düşüyorum. Evet, ben bütün tahta parçalarını topladım, tamam mı? Bunu bana ver. Şimdi sen arka tarafa geç Rüyacığım. Oradan aldığın parayı Rüzgar'a ver. Ve Rüzgar da güzelce kumbaraya atsın.
Kumbarayı atın.
Ama Rüzgar sen eğleniyorsun. Paralarla eğlenmek için değil. Bak kırdın.
Ama ben paralarla oynamak istiyorum.
Ne yapacaksın?
Yine atacağım, oynayacağım. Buna bir 50 lira çıkar ha.
Rüya. Çıkarma. O zaman challenge accepted. Hadi bakalım sen kaç param var? Rüzgar sen de geç, koy yukarıya paraları sayalım.
Abla.
Evet, bu onlu oldu. Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Biz bankada paraları nasıl sayıyorduk biliyor musun? Böyle onarlı grup yapıyorduk, sonra onları da bantlıyorduk. Böylelikle işte 10 lira verdim, 10 lira aldım. Sonra onlara öyle şey yapıyorduk, böyle değiştiriyorduk aramızda.
5, 6, 7, 8.
50 kuruşları buraya koyma. Bakalım ne kadar para çıkacak. Onarlı gruplar başlasın. Bakalım kaç para çıkacak, çok merak ettim. Rüya 10, 20, 30, 40, 50 lira sadece burada var, orada da var.
Başka 5 daha var.
Efsane bir ekip çalışması oldu.
Başka 5 daha var.
Kumbaramız kırıldı maalesef. Ama yine de paralarımızı bu vasıtayla saymaya başladık.
Rüzgar şuraya koysan. Ha?
Ve bu kumbara da geldi. Rüzgar hazır mısın? Anneciğim dur dur, buraya doldurma. Önce bir sayalım ne kadar paramız var. Arkadaşlar kumbaramızı patlattık.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bayağı para çıktı. 9 yani 90 lira para var Rüzgar burada. Ama sakın bozma. Şuradan saymaya devam edeceğiz. Arkadaşlar sizin kumbaranızda ne kadar var?
1, 2, 10, 20, 30, 40, 50.
Hadi hepiniz sayın bakalım ne kadar vardır. Yorumlarınıza yazın. Günaydın, günaydın, günaydın. Yeni bir güne nasıl başlıyoruz? Sporla başlıyoruz. Hazır mısınız? Rüzgar kalk bakalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kalkın bakalım. Şimdi ne yapıyorum? Ben öncelikle spor malzemelerini buraya getiriyorum. Ben spor malzemelerini getirene kadar siz de ne yapıyorsunuz? Söyle bakalım.
Aşağıdan abone oluyorsunuz.
<laughs> Efsanesin. Hayır, siz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like'ınızı atabilirsiniz.
Hadi bak daha söyleyeyim.
Spor videosunda önce şöyle yapıyoruz ki ısınma hareketleri. Koşmaya başlıyoruz. Dur, burada değil. Evin öbür tarafına kadar. Sen önde, Rüzgar arkada. Nereye koşuyorsunuz? 1 2 1 2 mutfağa kadar gidin, geri gelin.
Ama anne ben öndeyim.
Tamam hadi koş. Koş Rüzgar, koş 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 koş. Tamam, Rüyanın önüne geç o zaman koşarak. Yakala onu, koş. Ve gittiler. Şimdi ben de spor aletlerini getireyim. Mekik için bu. Evet, burada. Sonra bir sonraki aletimiz ne olmalı? Bütün aletleri getirdim. Bununla böyle karın bel bölgesi çalışıyoruz. Bununla kol kasları. Bu da. Hoş geldiniz.
Anne bana söyle.
Durun bekleyin. Rüya sen şundan başla bence. Bundan mı başlayacaksın? Peki tamam. Bu nasıl biliyor musun? Bu bisiklet gibi bir alet. Ama önce sabit bir yere oturman lazım.
Allah hadi bak daha söyle.
İşte dur, yavaş düşmeyesin. Dur. Bu böyle değil. Nasıl? Neyse böyle dur. Bunu sağa sola doğru dönmen lazım şimdi. Dönebilir misin? Ha? Evet böyle. 1, 2, 1. Aferin olmaya başladı Rüzgar. Evet. Koy. O ayağını da oraya koy. Hazır mısın şimdi? Çevireceksin. Sanki bir ha.
Ay sen biraz kendini geri gidemiyorum.
Gidip sıkıştın değil mi? Evet. Bakalım Rüya bunu yapabilecek misin?
Al bari şöyle şöyle.
Evet. Bunu da getir, ben yardım edeyim. Ve işte bu. Bu bir bisiklet Rüyacığım. Basit anlamda böyle çok hafif yapıyormuşsun gibi geliyor.
Anne sıra ben buna başlıyorum.
Biraz basitleştireyim mi? Dur. Heh. Şimdi yap. Daha mı kolay şu anda? Evet.
Yo biraz zorlaştırabilirsin.
O kadar diyorsun. İyisin yani. Süper.
Ne tabii.
Şimdi sıra bunda. Gel bakalım Rüzgar. Hazır mısın?
Evet.
Çek şimdi onu.
Ay!
Düştün. İçinde kalman lazım. Evet, öbüründe. Getir öbüründe. Heh.
Yine düştüm.
Ama sen neden yapamıyorsun? Bu en basiti. Tamam, bunu ben tutayım. O zaman sen onu çek. Kol kası yap kendine. Tut. Çek bırak. Çek bırak böyle. Kas yapacaksın. Allah! <laughs> Bu biraz saçma bir hareket oldu sanki ya. Evet, artık alet değişimi yapalım mı? Sen ona geç.
Yanıyorum.
Evet, o bayağı, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı kalori yaktırıyor. Rüyacığım bu tarafa gelsen.
Sıcak mı?
Sıra sende, bilmiyorum. Sıra sende Rüzgar, geç bakalım. Evet, bunu buraya.
Bunu çorap çıkarıyoruz, haberiniz olsun.
Süper. Bunu da böyle. Evet, çevir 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 çevir.
Bunu çorap çıkarıyoruz. Ay.
Ne oldu, gene mi çıktı? Ha, öyle tut bakalım nasıl olacak. Ters olsun seninki. Hı, gel.
Evet, başla. 1, 2, 1. Sana birazcık büyük geldi sanki bu Rüzgar.
Ne yapacağım şimdi bak.
Yapacaksın, hadi bakalım. Evet, hazırsan buna başlıyoruz. Bu biraz düğüm olmuş. Şöyle tutacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü uzun zamandır kullanılmadığı için.
Ama bu çok
Ay, sabah sporu ne kadar zorladı bizi ya. Bir şey söyleyeceğim. Daha şeylere geçmedik, farkında mısınız? Elma armut toplamaya. Evet, bunu da çözdük. Kaldır birazcık da. O değil, o bu ya. Ona ha öyle tut. Dön dön dön. Nasıl, kolay mı?
çok zor.
Zor değil mi? Bunda denge sağlamak bir kere oldukça zor. Rüzgar, senin nasıl gidiyor spor çalışmaların?
Benimki güzel gidiyor anneciğim.
Evet, bundan sonra kim?
Bak, al bak nasıl yapacağım biliyorum.
Bakayım. 1, 2. Bir şey söyleyeyim mi? Bunda bir de şey var. Ne kadar süreyle yaptığını, kaç kalori yaktığını bir şeyler gösteriyor ama ben tam bilmiyorum. Bu konuya hakim değilim.
Ama yok.
Evet, aletli sporumuz bitti mi?
Ne?
Aletli spor.
Benim daha bitmedi.
Sırada ne var peki, söyleyeyim mi?
Bak.
Hayır.
Ben onu yapmadım.
Sen onu da yapmadın. Sen onu yap. Sonra normal spor.
Ben onu yapmadım.
Ona aman zorlanıyor onda. Ona küçük büyük geliyor. Sonra normal sporumuza geçiyoruz. Yani aletsiz. Bu arkadaşlar, bu aletlerin hiçbiri olmadan evde kendinizin de yapabileceği sporlar.
Anne büyük oluyorum abi.
Biraz sonra bu videoyla karşınızdayız.
Anne büyük oluyorum. Azaltmışım.